Arkadaşlar, takipçi arkadaşlarım varsa lütfen beni takipten çıksınlar. Tayyip oy atmış herhangi bir kişi. Lütfen takip sayım bir yarıya insin. Bu kadar aptal ve bağnaz insanla aynı yerde kalamayacağım ben. Gerçekten aynı fikirleri ya da aynı şeyleri paylaşamayacağım. Çok iğrençsiniz. Midemi bulandırıyorsunuz. Bu kadar salak, bu kadar aptal bir toplumda yaşamadığım için de şu an çok mutluyum. Gerçekten herhalde şu an Türkiye'de olsaydım kafayı falan tırlatırdım yani. Baktıkça insanlar acaba bu mu verdi, acaba bu mu verdi? Rezilsiniz ya. Bizi bu kadar rezil hale sokan, bizi mahveden, bizim ağzımızı açan bu adamı tekrardan başımıza getiriyorsunuz ya, rezilsiniz. Midem bulanıyor hepimizden. Ulan belalı. Bu çocuğu bu adamlar bakın. Bu adamlar bizim ağzımız, haberiniz yok. Ama var ya, gelsin ikinci turda da gelsin. Göreceğim o zaman belanızı sizin. Göreceğim belamızı nasıl yapıyor göreceğiz. Ama eğer var ya benim başıma bir şey gelsin bu olayla ilgili var ya, ben bu sefer. Ailen öldü enkaz altında. Sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin ya? Sen hala nasıl bu adamı seçebilirsin? Bu adamı seçenler kim abi ya? Toplayıp yakacağım hepsini bir külliyede ya. Böyle bir insanım artık. Bundan sonra böyle kardeşim. Bu gerizekalılığa tahammülüm kalmadı benim. Sıfır. İyi ki terk ettim ya.
Türkiye için hayırlı biri değil. Sizi de uçuruma doğru götürüyor. Bugün gerçekleri konuşuyoruz. Biz basar gideriz. Biz hayatımızı kurtarırız. Diplomamız var, yabancı dilimiz var. Çalışkan, dürüst insanı dünyanın her yerinde isterler. Ama siz bundan sonra deprem oldu, açız, bizim için para toplayın, al. Türk halkı sizin için hiçbir şey yapmaz bundan sonra. Nereye oy verdin diye sorarlar adama. Giysi, kıyafet, para ne gerekiyorsa gönderdik. Şimdi öyle mi? Artık öyle değil. Hayır. Maymun gözünü açtı. Bundan sonra siz benim için yoksunuz. Ve bu baskıyı seçime kadar göreceksiniz. Kazanırsak affederiz, kazanmazsak sonsuza kadar böyle. Ben bir C H P'li olarak Amerika'da gezerken karşıma bir A K P'li olarak çıkıp yardım istemeyin, anlıyor musunuz? Çoluğum, çocuğum, işim, aşım umurumda bile değil. Siz vatanınızı sattınız bir inat uğruna. Artık indirilmesi gereken bir adama inat olsun diye bu vatanı satıp oy verdiniz. Biz size terbiyemizden dolayı vatan haini demiyoruz. Asıl vatan hainlerinin kim olduğunu biliyoruz biz. Terbiyemizden dolayı her gün size vatan haini demiyoruz. Biz seçime bakıyoruz, seçime. Biz laf adamı değiliz. Biz eylem adamıyız. Biz neticeye bakıyoruz, neticeye garibanlar. Anladınız mı? Siz ister küfredin, ister yazın, çizin, kıçınızı yırtın, gülün. Erdoğan, Erdoğan! Hiç fark etmez. Bunlar bir şey ifade etmiyor, bir şey kazandırmıyor kimseye. Bizi de incitmiyor yani. Biz özgüvenli insanlarız. Sizin